Herkese merhabalar. Şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sahura hazırlayabileceğiniz en pratik şekilde ister börek deyin, ister çörek deyin tarifini hazırladım. Hem de tek bezeden hazırladım. Oklava da kullanmadım. Hadi buyurun tarifimize geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir buçuk su bardağı ılık süt alıyorum ve bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sulu tarafından kullandığım yoğurt ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Bu tarifte maya kullanmıyoruz. Sadece yarım paket kabartma tozu kullanmamız yeterli. Daha sonra hamurumu güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Bu börek tarifini mutlaka şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten o kadar pratik ki herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Mayasız olduğu için de çok pratik hem de çok hafif. Hamurumu tabağımın içerisine toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Hamurunuz ne kadar güzel özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel börek elde etmiş olursunuz. Ben hamurumu yaklaşık iki üç dakika boyunca güzel bir şekilde yoğurdum. Daha sonra toparlıyorum. Ele yapışan hafiften bir hamur elde ettim. Lütfen sert bir hamur elde etmeyelim. Üzerini kapatıyorum. Ben de o sırada sadece yağımı eritip açmaya başlayacağım. altmış gram kadar tereyağı kullandım. Eritip üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Malzemesi de oldukça kolaydır arkadaşlar gerçekten. Artık e, bezemi açmaya başlıyorum. Tezgahımın üzerine hafif bir şekilde un serpiyorum. Öncelikle elimle, daha sonra bir merdane yardımıyla açmaya başlayacağım. Ee, biraz hafif undan destek alalım ki tezgahımıza ve merdanemizi açarken yapışma olmasın. Bu aşamada açabildiğimiz kadar açalım. O kadar güzel bir börek tarifi ortaya çıkıyor ki gerçekten katlarını tek tek sayabiliyorsunuz. Çok nefis bir börek tarifi, mutlaka deneyin. Bezemi büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Daha sonra erittiğim tereyağı sıvı yağ karışımından üzerine sürüyorum.
Her tarafına gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim. Bu sayede katları tek tek sayılacaktır. Güzel bir şekilde yağını sürdükten sonra gördüğünüz şekilde katlıyorum. Bu şekilde katlamanızı tavsiye ediyorum. Lütfen üst üste katlamayalım. Her katlama aşamasında mutlaka tereyağı sıvı yağ karışımından sürelim. Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Gerçekten yorumlarınız benim için çok değerlidir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şekilde düzelttikten sonra artık uç kısımlarından ortaya doğru katlıyorum ve aynı şekilde tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Özellikle oklava kullanamayan arkadaşlarımız için gerçekten inanılmaz pratik bir tarif ve tadı da oldukça lezzetli bir börek. Böreğimi katladıktan sonra alt kısmına biraz hafif un serpiyorum, yapışma olmasın. Dilerseniz bu aşamadan sonra biraz dinlendirebilirsiniz, beş on dakika. Ama ben hiç dinlendirmeden üzerine biraz un serpip daha sonra merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Biraz elinizle hafifçe açarsanız çok daha pratik olacaktır. Aynı şekilde bu aşamada da açabildiğiniz kadar açın. Yaklaşık büyük boy tepsisi kadar açtım. Daha sonra üzerine sıvı yağ tereyağı karışımından sürüyorum. Lütfen her tarafına gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim. Bu aşamadan sonra artık üzerine peynirimi ilave ediyorum. Ben peynirli börek hazırladım. Sizler dilerseniz başka iç harçlarda kullanabilirsiniz. Kaşar ve lor peyniri karıştırdım. Daha sonra ilave ettiğim peyniri elimle güzel bir şekilde bastırıyorum ki katlama aşamasında dökülme olmasın. İki uç kısmından gördüğünüz şekilde katlayıp daha sonra tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da katlıyorum. Bu aşamada elimle biraz daha büyütmeye çalışıyorum hamurumu. Aynı şekilde tereyağı sıvı yağ karışımından sürelim. Dilerseniz tam da bu aşamaya geldikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. İstediğiniz zaman da pişirebilirsiniz.
Bu aşamaları özellikle sizlere detaylı bir şekilde göstermek istedim ki denemek isteyen arkadaşlarımızın malzemesi ziyan olmasın. Tabağımın içerisine alıyorum. Bu aşamada mutlaka bekletmemiz çok önemlidir ve otuz dakika mutlaka bekletiyorum. Ben buzdolabında beklettim. Dilerseniz e, oda sıcaklığında da bekletebilirsiniz. Beklettiğim hamuru hemen yağlı kağıdımın üzerine alıyorum. Ve daha sonra elimle açmaya başlıyorum. Mutlaka başta elimizle açalım. Daha sonra merdane kullandığımız için çok daha kolay olacaktır. İşte bu aşamada arkadaşlar, eğer hamurumuzu dinlendirmezsek açmakta çok zorlanacağız. Mutlaka otuz dakika bekletin, daha sonra açın. Biraz elimle biraz merdane ile tepsimin boyutuna kadar açtım. Daha sonra tepsimin içerisine alıyorum. Çok kolay bir şekilde ve güzel bir şekilde çırptım. Bir tane yumurtayı üzerine sürüyorum. Küçük boy yumurta kullandım. Küçük boy yeterli gelecektir. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınıma gönderiyorum. Altı ve üstü nar gibi kızardıktan sonra fırınımdan alıyorum. Gerçekten çok nefis bir şekilde de kabardı. İlk fırından çıkar çıkmaz üzerini kapatıp on dakika bekletiyorum. Gerçekten böreğimiz o kadar güzel oldu ki sizlere tadını anlatamam. Mutlaka şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Ara katlarında tek tek saymanız mümkün. Zaten benim anlatmama bile gerek yok. Böreğimizin katları ortada. Hiçbir şekilde ara katlarında yapışma olmadı. Yağın içerisinde yüzmeyen ve gerçekten tadı da oldukça lezzetli olan bu börek tarifi sizler de mutlaka deneyin. Allah'ın izniyle çok güzel sonuç alacağınızdan eminim. Bugünkü börek tarifi umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.